Değerli dostlar, camianın eski ustalarından Hikmet Üge ile birlikteyiz. Ee, namı diğer Yağlı Hikmet. Evet Hikmetciğim, kaç sene oldu bu sevdaya tutulalı?
Evet. kırk beş seneden beri bu işi yaparım.
Evet.
Ee, kırk, kırk beş sene
Oyun kuşu şabap karışık mı? E, oyun kuş ilk oyun kuşu muydu?
yok. O, oyun kuşunu e, sırf oyun kuşuydu. Çocukluğumdan beri, on yaşından beri oyun kuşu beslerim yani.
Evet.
Ondan sonra bıraktım bir on yıl e, oyun kuşunu bıraktım. Tekrar Şabab'a döndüm. Şabap'ta da bir e, otuz otuz beş yıldan beri bir hizmet verdim Türkiye'ye. Çok güzel kürenkler yetiştirdim. Ne?
Evet Hikmetciğim, e, Şabap camiasında da hayli etkinsin.
Evet.
Şampiyonluklar da kazandın.
Evet.
Kuşlar da veriyorsun e, Türkiye çapına.
Evet.
Onlar da senden dinlemek isteriz.
Evet. Türkiye'ye de kuş yetiştirdim. Kuşları verdim. Mesela İstanbul olsun, İzmir olsun, Almanya olsun, Hollanda olsun. Türkiye'nin her tarafına kuş gönderdim. Şimdi nereye gidersen git, Yağlı Hikmet'in kuşuyla karşılaşırsın yani.
Evet.
Kürenk üzerine nereye gidersen git Yağlı Hikmet'in kürenkleri meşhurdur. Türkiye'de neresine giderseniz, hangi toprağa basarsa basın, Yağlı Hikmet'in kuşu çıkar karşınıza. Ee, Fahri abicim.
Hikmet, şu anda uçurduğun oyun kuşu var mı? Ne yapıyor, ne ediyor?
Var, şu anda var.
Genç arkadaşlara da bir şeyler bahsedersen onlar da bilgilerinden faydalanmış olurlar.
Valla şu anda e, beş altı tane e, çok güzel başlattığım kuşlar var. Çok iyi. Ama bundan on gün evvel on tane falan kaybettim yani.
Evet.
Giden, gideni vermiyorlar.
Ve maalesef e, günde belki yirmi tane kayıp ilanı şey diyoruz.
Bu işler kötü.
Bir tane bile tuttum diyen çok nadir.
Tutmuyor. Şimdi mesela ne yapıyorlar? Bak ben geçenlerde kuş kaybettim. Şu onun ayağında şabap bileziği vardı. Hiç kimseden laf çıkmadı. Kötüsünü mesela kötüsünü atıyorlar feyse, iyisini atmıyorlar.
Hikmetciğim, Hikmet Usta, Ereğli'nin Türkiye çapında hayli bir e, namı vardı eskiden, değil mi? seksenli yıllarda bu oyun kuşunda.
Evet. Evet.
Sen de o camiada bulundun, ben şahitim bunlara.
Bulundum. Tabii, tabii.
Hayli güzel kuşlar uçtu. Rahmetli Selçuk abiler zamanında, efendime söyleyeyim Karga İbolar zamanında e, çok da güzel kuşlar uçtu.
Tabii. Evet. Evet.
O zamanlara şahitlik edenlerden birisi de sensin.
Şimdi Türkiye'ye oyun kuşu almak için Türkiye'den Ereğli'ye gelip gidiyorlardı.
Aynen katılıyorum.
Ee, o nesiller kaybolunca, yeni nesiller çıkınca, şimdi o nesil, şimdi yeni nesiller ne yapıyor? O onun kuşunu kötülüyor, o onun kuşunu kötülüyor.
Evet, evet, evet.
Buradan ne yapıyor? İstanbul'a kadar ee, laf gidiyor.
Evet.
İnsanlar gelip gitmiyor ama Ereğli'mizde iyi kuşlar var yani.
İyi kuşlar var, evet.
Hikmetciğim, zaman zaman eski ustaları böyle çekiyoruz. Kayıt altına alıyoruz. Belgesellerini yapıyoruz. Çalışmalarımızı nasıl buluyorsun?
Çok güzel buluyorum ee, Fahri abi. Senin, senin gibi böyle insanlar olması gerekiyor. Hiç olmazsa bu işleri canlandırıyorsun, sahip çıkıyorsun tabi.
Camiaya sahip çıkıyoruz. Evet. Sesimiz uzaklara duyuluyor.
Uzaklara duyuluyor tabi, tabi.
Hakikaten çok e, iyi dönüşler alıyoruz.
Çok iyi bir şey yani Fahri abi yani.
Evet.
Her zaman için beklerim bu şeyi sizden.
Evet, evet. Devam ettiriyoruz. Sağlığımız el verdiği sürece inşallah devam ettireceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Hikmetciğim, sana da teşekkür ediyoruz. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi uçumlar, sağlıklı kümesler diliyoruz.
Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, bugün Hikmet Üge ile birlikteydik. Kısa kısa geçmişten bugüne bilgilerini aktardık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda buluşmak üzere. Bu videolarımızı Güvercin T V'den yayınlayacağız YouTube'dan. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.